Merhaba çocuklar. Ben İzmir Harmandalı İlkokulu sınıf öğretmeni Tuğba Akbaş. Bundan böyle her gün farklı bir masalla beraberiz. Hepimiz küçükken bize masal anlatan birileri olmuştur. Peki siz en çok hangi masalı dinlemeyi severdiniz? Bizler her masalda farklı bir dünyaya yolculuk yaparız. Gözlerimizi kapatıp masal dünyasında masal kahramanlarıyla yaşarız. Minicik bir kutuya sığan dev, orman perileri, ateş çıkaran ejderhalar, şövalyeler, prensesler. Konuşan hayvanlar var bir de. Neler yok ki bu dünyada? Üstelik bu dünyada masalın kahramanları kötü ve yanlış şeyler yaptıklarında hatalarını anlıyorlar. İyi ve kalbi güzel olan kahramanlarımızın sonu hep mutluluğa açılıyor. Dinlediğimiz her masal bizlerin hayal dünyasını geliştirir. Masallar sayesinde olmasını dilediğimiz her şeyi hayal edebilir, istediğimiz yerde olabiliriz ve istediğimiz zamana gidebiliriz. Sanki bir zaman yolculuğu gibi. Ne kadar heyecan verici değil mi? Masallar yolumuzu aydınlatan bir ışık gibidir çocuklar. Masal bitip o ışık kapandığında biz de tatlı rüyalara dalarız. Ne de olsa hayat da bir masal gibidir. Ne kadar uzun olduğu değil, nasıl yaşandığı önemlidir demişler. Masallarla büyümek dileğiyle Tuğba öğretmeninizden sevgiler. Hoşça kalın. Merhaba çocuklar. Bugünkü masalımızın adı Maymunla Tilki Masalı. Dinlemeye hazır mıyız? Hemen anlatmaya başlıyorum. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir zamanlar ormanların birinde yaşayan bir maymun varmış. Ağaçların dallarından bir diğerine atlamayı, sarmaşıklara sarılıp yükseklere tırmanmayı çok severmiş. Kıpır kıpır hiç yerinde duramazmış. Bir gün uzun, kabarık tüylü tilkiyle karşılaşmış. Tilki onun gibi ağaçlarda yaşamayı bilmiyormuş ama maymuna nazaran çok güzel tüyleri varmış. Hele kuyruğu o kadar hoşmuş ki maymun onun arkadaşı olduğu için övünüp duruyormuş. Tilki ise her gün komik şeyler anlatarak maymunla gülüşüp eğleniyorlarmış. Bir yandan da ormanın en kurnaz, en çıkarcı hayvanı olduğu için maymundan da yararlanacağı günün geleceğini düşünüyormuş. Tatlı dili ile maymunu çıkamadığı ağaçları tırmandırıyor, istediği her türlü meyveyi yiyebiliyormuş. Bu arada da maymun tilkinin çalıların arasına kurduğu tuzaklara, öteki hayvanları oynadığı oyunları da şaşkınlıkla bakıyor, her davranışına hayran oluyormuş.
Kurnazlığın büyük bir yetenek olduğunu düşünüyormuş. Gün geçtikçe tilkinin davranışları, oyunları maymunu daha çok sarmaya başlamış. Yanından hiç ayrılmaz olmuş. Maymunun annesi oğlunun tilkiyle olan arkadaşlığından hiç mi hiç hoşnut değilmiş. Kötü arkadaşın sana yararı değil zararı olur, diyormuş. Ama dinleyen kim? Maymun tilkinin ağzına bakıyor, o ne yaparsa yapsın doğru yaptığına inanıyormuş. Günlerden bir gün tilki maymuna, "Bak canım, bugün istersen balık yiyelim ama ben yüzme bilmiyorum. Sen yardım edersen balık yakalayabiliriz," demiş. Maymun tilkinin isteğine boyun eğmiş. Zaten ona o kadar hayranmış ki karşı gelmeyi düşünmüyormuş bile. Tilkinin öğrettiği gibi doğru ormana gitmiş. Irmağın ortasına doğru kollarını uzatmış. Bir ağaca tırmanmış. Oradan da aşağı sarkıtmış sulara. Daha önceden hazırladıkları ince sarmaşıklardan yaptıkları ağı germiş. Suların akıntısı ile birlikte aşağıya inen balıklar bu sarmaşıktan ağa takılıyorlarmış. Maymun balık geldikçe hemen ağı yukarı çekiyormuş. Sonra da balıkları tek tek toplayarak kıyıda bekleyen tilkiye fırlatıyormuş. Böylelikle epeyce bir balık yakalamışlar. Sevincinden ne yapacağını bilemiyormuş maymun. Biraz sonra sevgili arkadaşıyla kendilerini çekecekleri balık ziyafetini düşündükçe de ağzı sulanıyormuş. İşte bu sırada sevincinden mi yoksa avın heyecanından mı bilmiyorum çocuklar, dengesini yitirdiği gibi azgın sulara yuvarlanıvermiş. Bata çıka akıntıyla sürüklenirken bir yandan da tilkiye yardımına çağırıyormuş ama tilki maymunu aldırmadan balıkları tek başına atıştırmaktaymış. Bir süre sonra maymun bir ağaç kütüğüne tutunarak suyun yüzeyinde kalabilmiş. Bin bir güçlükle kıyıya yanaşmış. Sonra da ağlaya sızlaya annesinin yanına gitmiş. Başına gelenleri bir bir anlatmış. Annesi, "Gördün mü yavrum, ben sana kötü arkadaş insanı yarı yolda bırakır demedim mi? Onun kötülüğü bütün ormanda dilden dile dolaşıyor. Hem de seni maşa gibi kullanmış. Hem de başın sıkışınca yardımına koşmamış. Bundan sonra tehlikeli arkadaşlıklara girişme oğlum," diyerek ona öğüt vermiş.
Evet çocuklar, Maymun ile Tilki masalımız burada sona erdi. İsterseniz bu masaldan ne ders çıkardığınızı yazıya dökebilirsiniz. İsterseniz çok güzel bir resim yapabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.